Merhabalar, Soner Keskin ben. Swissotel The Bosphorus İstanbul Executive Şefiyim. Bugün sizlere Kısık Ateş Akademi ve ID Fine işbirliğiyle hazırladığımız Dünya Mutfakları serisinden Rus mutfağından çok güzel bir syrniki tarifi vereceğim. Syrniki tarifi aslında bir baktığınızda böyle hem içerisinde peynir içeren biraz da böyle pancake bir tarif aslında. Tatlı ve tuzlunun güzel bir uyumunu aslında böyle yakalayabildiğimiz bir tarif. Neden mesela sırnikiyi tercih ediyorum yapmayı? Çocuklar günümüzde peynir tüketmeyi çok tercih etmiyorlar. Pancake de istedikleri için mesela bu tarifte peynirle beraber aslında pankeki de birleştirdiğiniz için tatlı bir deneyim yaşatırken çocuklara aynı zamanda besleyici de bir deneyim yaşatabiliyorsunuz. Tarifimize ufak ufak başlayalım. Sırniki'nin ham maddesinde güzel bir lor peyniri düşünebilirsiniz bunu. Tuzsuz bir peynir olarak bunu kullanabiliriz. Yaklaşık 100 gram un, işte 100 gram peynir, 100 gram çiçek yağı ve bir yumurta gibi düşünebilirsiniz. Önce peynirimizle çiçek yağımızı, bu da yaklaşık 100 mililitre. Bir adet yumurtamızı şu şekilde tarifimizi karıştırıyoruz. Bunları ben şimdi bir el blenderı yardımıyla güzel homojen bir kıvama getireceğim. Bu şekilde peynirimiz, yumurtamız özdeşlenene kadar çekiyoruz. Daha böyle kremamsı isterseniz daha böyle yoğun da çekebilirsiniz. Şimdi unumuzu ilave edeceğim. Yaklaşık 100 gram bir un ilave edeceğiz. Bizim bu kaşıklar böyle genelde 55-60 gram civarı un alır. Tarifimizi yaparken aynı bir bazlamayı düşünün. Bazlamayı yoğurduktan sonra nasıl şekillendiriyorsak o şekilde ürünlerimize şekil vermek için kullanacağız. Tarifimiz şu şekilde kıvamlı. Şimdi bu tarifi bekletirseniz eğer bir süre sonra daha da yumuşayabilir. Çünkü bekledikçe yumuşayan bir özelliği var bunun. Biraz daha bunu ilave etmeniz gerekebilir. Şimdi bu kıvama getirdikten sonra aslında böyle peynirli bir ekmek yaptığınızı düşünün. Şimdi burada tuz, şeker ve kabartma tozu kullanabilirsiniz. Ben çok az, 1 gramdan daha az bir kabartma tozu. Şekeri genelde işte bal veya başka şekilde meyvelerle de dengeleyebilirsiniz ama pişmesi açısından da şeker böyle kabarması açısından güzel bir doku sağlayabilir. Bunu da ilave ediyoruz. Yaklaşık bir 10 gram, 15 gram gibi şeker düşünebilirsiniz. Bunları karıştırıyoruz.
Benim bu tarifte sevdiğim şey, benim kızım özellikle kuru meyveleri çok seviyor. Biraz kuru meyve ilave ediyorum. Biraz da bizim aslında eklediğimiz bu yaban mersinin kurularıyla işte normal kuş üzümü dediğimiz bunlardan ilave ediyorum. Bu şekilde aslında farklı bir yorum da katmış oluyoruz bu ürüne. Sizler de evlerinizde deneyebilirsiniz. Evet, hamurumuz neredeyse hazır oldu. Şimdi bunu tahtamıza şöyle alalım. Şimdi sırnikilerimizde genelde birçok tarifte vanilya içerisine konulur. Tabii evlerde daha çok toz vanilya kullanılır. Ben bugün bu tarifi böyle bizim güzel orijinal vanilya çubuğumuzla yapacağım. Tereyağıyla pişirme esnasında ilave edeceğim vanilyayı. Hem daha güzel bir aroma alsın diye. Şimdi sırnikiyi bu şekilde aslında böyle şekillendirmemiz gerekiyor. Şöyle kalıbı koyacağım ben. Yine böyle bir elimi hafif unlayacağım. Böyle elimle de bu şekilde hafif bastıracağım. Yuvarlak böyle güzel pancake veya kek gibi düşünebilirsiniz. Bunun hem altını hem üstünü unlamanız gerekiyor. Şu şekilde güzel parçalar halinde yapacağız. Yine böyle altına bir unumuz. Kalıbımıza da bu şekilde. Bu hamur böyle bekledikçe yumuşar. Onun için ara ara çok bekletirseniz un ilave etmeniz gerekebilir. Bu tarz hamurların doğasında var bu. Aynı bir gnocchi hamuru gibi de düşünebilirsiniz. Sıcak patatesle yaptığımız o gnocchi hamuru da bekledikçe yumuşayan bir hamurdur. Şimdi ufak ufak tereyağımızı da tavamıza ilave edelim. Tereyağımız erisin. Hemen vanilyamızı da ilave edeceğim. Şu şekilde vanilyamızın o güzel siyah özütünü tereyağımıza ilave ediyoruz. Sırnikilerimiz hazır. Şimdi pişirmeye başlayacağız. Tereyağımızı yakmadan spatulamızı böyle hafif unlayalım. Bu şekilde alacağız. Böyle bırakacağız. Şimdi içerisinde un ve yumurta olduğu için yavaş yavaş yakmadan pişirmeye çalışacağız bunu. Benim genelde yapmış olduğum bu tarz tarifler denediğimiz farklı şeflerin ellerinden, hatta bazen anne elinden yediğimiz tarifleri biraz kendime uyarlıyorum. Daha iyi bir lezzeti nasıl yakalarım? Biraz da öyle güncelliyorum. Bu tarifte de biraz onu yaptım. Şöyle yavaş yavaş çevirelim. Böyle bir ön çevirme yapalım.
Şimdi burada biraz ısıyı yükselteceğim. Tereyağını tam karamelize olmadan pişirmeye çalışıyorum. Bu kadar tereyağı gözünüzü korkutmasın. Tabaklarken bunu tabii güzel bir kağıda alacağız önce. Fazla yağını alacağız. Ama içinde tabii biraz da vanilya olduğu için orijinal, o da köpürmesini sağlıyor. Bu şekilde sırnikilerimiz iki tarafını da böyle altın renginde pişiriyoruz. Birazdan tabaklamaya geçeceğiz. Tarifimiz neredeyse hazır. Şimdi tabaklıyoruz. Tarifimizin içinde de belirttiğim gibi sırnikilerimizi bu şekilde kağıda aldık ve böyle fazla yağını süzdürmek için şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben bu tarifte bunu pudra şekeriyle servis edeceğim ama siz bunu balla veya işte farklı tatlandırıcı ürünlerle de yine servis edebilirsiniz. Hatta arzu ederseniz bunun tuzlu versiyonu da çok da güzel oluyor. Şu şekilde inanılmaz bir lezzet şöleni. Biraz böyle meyvelerimizi süsleyelim. Arzu ederseniz böyle meyvelerin reçel kıvamında veya bir sos kıvamında versiyonda kullanabilirsiniz. Bu şekilde de sade bir şekilde de tercih edebilirsiniz. Kısık Ateş Akademi ve ID Fine işbirliğiyle Dünya Mutfakları serisinden, Rus mutfağından bugün sizlere çok güzel bir syrniki yorumladım. Kendi geliştirdiğim, biraz üzerine ekleme yaptığım bir tarif. Umarım evlerinizde denersiniz. Afiyet olsun.